Merhaba arkadaşlar, Slime Rancher ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bu bölümde artık biraz e, şuralarda gezinelim istiyorum. Yapabileceklerimiz varsa artık onları yapalım diyorum. Kaç bölümdür yapacağız diyoruz. Bir türlü e, fırsatımız olmadı. Şimdi yavaştan yapalım istiyorum. Evet. Hazırdan bir tane e, meyvemiz elimizde bulunsun. Herhangi bir şekilde bir gordo çıkarsa onu patlatırız arkadaşlar. Bu sefer şuradan devam edeceğim. Burası nereye diyor ki böyle? Bakalım. Belki işimize yarar madenler bir şeyler çıkar. İyi ki de girmişim, gördünüz mü? Görünüş mü, upgrade mi? Evet, bir tane daha blueprint öğrendik. Tam ne işe yaradığına en son bakarız artık. Herhangi bir şekilde upgrade çıkartıp, yani güncelleme çıkartıp değiştirmezlerse eğer. Onlara bakarız. Şuradan bir devam edelim. Ee, aşağı tarafa bir yol gibi bir şey iniyor. Aşağıya düşmeyelim. Az daha düşüyordum. Evet, burada da görünüş mü upgrade mi bakalım, göreceğiz. Evet. Muhtemelen yeni bir görünüş daha. Onun için şuradan ışınlanalım. Boom. Muhtemelen şuralarda çok bir şey olduğunu sanmıyorum ama bakalım şöyle. Aynen şuradan devam edelim. Bakalım burada neler yapacağız. Hep birlikte görelim. Onun için şuradan devam edeceğiz. Bunu bir patlatalım, ne çıkacak bakalım içinden. Heh. Body slime çıktı.
Ha, şurada bir şey var. O aradığımız yağdan mı acaba? Bence ondan. Ya o zaman şu tavukları mecbur bırakacağım. Yapacak bir şey yok. Gordolardan vesaireden bulursak artık çok yapabileceğim bir şey yok şu an için. Buradan bir tırmanalım gitsin. Çünkü bu da e, upgrade'lerde bildiğiniz gibi istiyordu. Onları bir yavaştan toparlayalım. Ne olduğunu da görün. Primordial Oil diye bir şey. Bakın nereden çıktığını da direktmen göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İki tane falan çıktı da bunu yavaş yavaş tamamlarız. Bakın burada da var. Dört tane oldu bile. Sanırım çok da zor değil bunları tamamlamak. Oo, burada gene keşfedilmemiş bir yere girdik. Bakalım neyle karşılaşacağız. Şu Radiant ore'lar falan da lazım. Gerçi meyveleri feda ederim. Hiç dert değil. Herhangi bir ekstra slime bir şey çıkarsa onları feda ederim. Hiç problem değil. Yalnız arkadaşlar buranın görünüşü de harikaymış ama ya. Şuraya baksanıza. Şelaleler akıyor. Oo, ben biliyordum burada gordo olduğunu. Şunu at. Gerçi bu Pogo Fruit'ten yiyor mu ki? Yemez ki. Keşke yese. Bu sebze seviyor bu arkadaş. Neyse. Yapacak bir şey yok. En azından hani diğer Slime Rancher'daki gibi değil. Bunda yeri direktman belli oluyor. Bakın. Onun için çok da sorun olmuyor. Bunu da topladık. Oh, yedi tane oldu bile. Kim bilir belki de bir tane daha upgrade açarız. Zor ama belki bir ihtimal. Şu aşağılarda bir şeyler var mı? Vallahi olur mu olur. Oralara bir gidelim. Bakın gördünüz mü? Yine göstereyim. Haritanın tam şu köşesinde. Bakalım ne çıkacak. Amber diye bir şey çıktı. Bir ağaç görünüşü muhtemelen. Ve artık bu tarlaları halledebiliyoruz. Peki. Buradan bir de gitmeyi deneyelim. Buradaki mağara gibi yerin içine şey yapmadık. Muhtemelen o slime'ı patlatınca yol açılacak galiba.
Yani aklıma başka da bir şey gelmiyor arkadaşlar. Bir de e, şu tarafa gitmeye çalışalım. Bakalım bu tarafta ne keşfedeceğiz. Neyse şunu bir yüklesin. Orada gene tar oldu. Ha, şu aşağıya da inebiliyoruz. Bir inelim. Oo, sanırım aradığım slime'lar burada da, burada bu maddeden de var. E şimdi ne yapacağız? Hangisini feda edeceğiz? Neyse burayı bir gezelim o zaman. Ateş slime'larından bulabilirsem iyi olacak da. O baya baya mekana uygun olmuş burası. İyi. Ateşler, lavlar. Yani çok güzel yapmışlar. Evet. Aradığım slime'ları buldum. Burada yine yağ var. dokuz tane oldu be. Bir tane daha çıkaydı ya. Aa, ateş slime'ları da var orada. Ya şu Radiant oradan illaki buluruz. Bunu atacağım arkadaşlar. Hani belki içinizde kızanlar olacak ama onu buluruz illaki. Evet. Bu bölümde iki tane slime'ımızı keşfettik. Çok iyi oldu. Umarım değişik bir meyve falan çıkmaz. Yani çıkarsa alamayacağım artık. Hani çok yapabilecek bir seçeneğim yok. Ve der bakın ne buldum. Harita. Hemen açalım burayı. Açalım ki burayı. Bu bölümün de yeri, her şey bir belli olsun. Rahat rahat keşfedelim ondan sonra. Ve böylelikle burası da açıldı gördüğünüz gibi. Şu kısım muhtemelen şu slime'ı e, patlatınca bir şeyler olacak. Şimdi o zaman ne yapalım? Şu tarafa doğru ilerleyelim. Orada bir ateş slime'ı görüyorum. Yani ateş slime derken boom slime gordo. Ama buralar yakmıyordur inşallah canımı. Yo, yakmıyor. Sadece görünüş. Ha, direktman kapıda bekliyor ha. <laughs> Tamam arkadaşlar. Sorun yok. İşaretleyebildik mi acaba? Deneyelim.
Evet, işaretledik yerini. Harika. O zaman ne yapalım? Hızlıca şu teleporter'a bir geri dönelim. Hemen şuradan. Oo. Orası alev alev yanıyor. Oo, dokunduk mu alevleniyoruz vallahi. Sıkıntı. Bu ne anlama geliyor? Tabii ki ee, tavuk farmı anlamına geliyor. Artık tavuk, tavuk farmı yapacağız. O Radiant Ore burada da varmış ki. Oo, burası maden bakımından bayağı zengin bir yermiş. Hem tehlikeli hem de zengin. Az daha düşüyordu. Burası bayağı bayağı bir yakıyor bizi. Sıcak su gayzerlerinin ve volkanik bir bölge. Güzel oldu arkadaşlar. İyi ki burayı keşfetmişim. Şimdi şu istenilen malzemeleri de depoya atacağım. Bu sevimli mi sevimli arkadaşlara da yer yapacağım. Ondan sonra artık diğer olayları diğer bölümde hallederiz arkadaşlar. Buradan geçelim. Şimdiden de söylemiş olayım. Hoppa! Üstümüzde yer olmaması ne kadar kötü bir olay. Aa, bakın. Yani bu kısa yolları bazen tamamen unutuyoruz nedense. Aa, şeyin de süresi yaklaşıyor. Gece yarısı olmak üzere. Onu olmazsa bekleyelim. Biraz nektar da toplayalım istiyorum. Muhtemelen bu slime patladıktan sonra şurada bir yerde bir bölüm açılacak gibime geliyor. Şurayı da daha keşfedeceğiz. Hani bu bölüm anlayacağınız epeyce bir işimiz var gibi.
Neyse, madenlere ait olduğu yere bıraktık. İyi oldu. Buradan bir geçelim. Şimdi buraları da şöyle bir gezelim. Ekstradan yapılacak bir şey varsa görelim. Uçtuk gitti. Bir bakayım. Aha da burası. Bu tarafa. Nektarların olduğu bölgeye gidiyoruz. Orada bir tane daha bir şey gördüm. Hadi bunu da açalım. Hemen yerini de gösteriyorum tekrar. Bakın. Bakalım ne çıkacak. Veggie Slime Bait. Sebze slime'lar için yem çıktı. Daha doğrusu bir nevi tuzak gibi bir şey onları kandırmak için. Öyle diyebiliriz. Hani balık yemi olur ya, onun gibi düşünün arkadaşlar. Aman yanlışlıkla şu boom slime'ları da kaybetmek istemiyorum. Oo. Bunlardan burada varmış. Ve istemediğimiz kadar. Aslında iyi ki de buraya geldik. Abi çekilin be. Sakin. İyi ki de geldik buraya. Oo, bu bölgeyi unutmayalım o zaman bakın. Şu bölge. Buradan istediğimiz zaman honey elde edebiliyor olacağız. Şimdi bayağı bir fazla çıkıyor gördüğünüz gibi. O bakın burada da var. Gördünüz mü?
Orada büyük bir ihtimal aşağıya düşerim kesin. Onu şuradan farmlayacağız. on tane oldu bile. Bir yerde tar da oldu. Ama şu an çok da umursamayacağım. Sakın ha, ezmek yok. Bakalım doğru mu gidiyoruz? Evet. Hayda, doğru gidiyoruz da. Sanırım şu yukarıya tırmanmam gerekecek. Neyse şuradaki boneyleri bir toplayalım. Gece yarısı olmadan önce o nektarların olduğu kısma ulaşmak istiyorum. Yavaş. Gayet sakin. Boom. Nektarların olduğu yere gelmiş durumdayız. Orada tavuk var. Oraları daha sonra keşfederiz. Şimdi yukarıdan yukarıdan gideceğim. Dediğim gibi nektarları kaçırmak istemiyorum. Oo, bunlar tam yerinde doğmuş ama bu olur olmaz düşecek buraya. Hadi bakalım. Bakalım gerçekten de olacakmış. Bir görelim. Şu an boş gibi görünüyor. Hem de en azından olup olmadığını doğrulamış oluruz arkadaşlar. Siz de boşu boşuna uğraşmamış olursunuz. Göreceğiz. Bakalım saat on iki olsun. Hayır. Herhangi bir şekilde nektar olmadı. Ya daha önce oldu düştü muhtemelen. Öyle bir şey olmuş olabilir. Bence muhtemelen e, oldu ve düştü o nektarlar. Neyse böylelikle bunu da öğrendim.
Yok. Nektar toplarız diye umutlandık ama maalesef umudumuz boşa gitti. Oo, aa, ne kadar çok oldu bunlardan. Bunları bir patlatalım arkadaşlar. Hızlı hızlı. Bu da yetmiyor ki. Sanırım nektarlar oluşmaya başladı. Bakın nokta gibi görünmeye başladılar. Öyle görünüyor ki belli bir süre sonra oluşacak bunlar. Buraya çıkamadım ki. Neyse. Sanırım bu sefer de tam tersine gündüz olacak. Düştü mü aşağı? Düştü. Gel buraya. O zaman hiç boşu boşuna vakit kaybetmeyelim. Diyeceğim de o olmaya başladı. Tamam. Harika. Artık toplayabilirim. Burada da bir tane var. Yavaş yavaş büyüyor. Büyüsün bakalım. O şurada bir tane olmuş. İki. Bir tane oldu. Yine de gece gelmek faydalı oldu. Neyse onlar büyüyünceye kadar şuraları bir gezelim. Demek ki adamlar artık geceyi de etkin bir şekilde kullanmamızı istiyorlar oyunda. Gördüğünüz gibi. Daha doğrusu yapımcıları diyelim. Bir yerde şans slime'ı çıktı ama hiçbir şey veremeyeceğim. Şu Flutter'ın yanına bir uçalım.
Yavaş. Düştüm aşağı. Orada nektarımız var çünkü. Büyümemiş sanırım. Neyse bu arkadaşı biraz besleyelim. Madem öyle iki tane nektar varken bunları da verelim gitsin. Bakalım ne kadar süre sonra patlayacak merak etmeye başladım cidden. O şuradaki de büyümüş. Onu da toplayalım. Hemen cephanemizi dolduralım. Buraya bakın ya. Tarlar kendine krallık ilan etti burayı. Oo. Aman. Az daha kaçır, kaçırıyorduk arkadaşlar. O şeylerin sevdiği meyveden ama sebzeden tavşanların. Ölün bakayım. Artık tar sorunu istemiyoruz. Bir nevi virüs gibi yayılıyor bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir anda nasıl tarların çoğaldığına yönelik de güzel bir örnek oldu bence. Buradaki nektarları da alalım. Yavaştan eve geri dönelim arkadaşlar. Buradaki olmuş mu? Şu ağacın tepesinde de vardı. Olmuş. Aynen onu da alıyorum. Bir tane oldu. Hadi şunları da verelim. Güzel.
Şimdi yavaştan eve dönüş yoluna düşelim. Onları da topladığımıza göre. Boom. Boom. Tamam. Puddle plot. Şimdi çok da ihtiyacım yok. Onun için eve hızlıca geri dönelim. Yap slime'lar yine taşa dönüşmüş. Ringtail slime. Hop. Hop. Burada nektar varsa zaten çoktan yemiştir bu arkadaşlar. Bu arkadaşlar hiç affetmiyorlar vallahi. Hemen anında mideye indirim. Evet, yakaladım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bu şekilde aslında sabırlı davranarak nektarları toparlayabilirsiniz arkadaşlar. Ve gördüğüm kadarıyla belli bir süresinde olmadığını da görmüş olduk böylelikle. Genelde gece yarısı gitmek bunları toplamak için en ideal vakit. Onu da öğrenmiş olduk. Evet, o zaman ne yapalım? Şimdilik burada videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Diğer bölüm artık şu e, boom slime'lara ve fire slime'a yer yaparız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.